Evet arkadaşlar, Game Dünyası herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber kaldığımız seriye devam ediyoruz. Yanımda Mevlüt var. Mevlüt hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz arkadaşlar, savaş yapmıştık. E işte arkadaşlar, ondan sonra ne yapacağız, ne, yap ne etsek diye düşündük. Biz de böyle troller yapacağız. Yani
Bence yağmur yağıyor, akşam oldu, yatalım.
lan ne yapmış?
You can online sleep at, at me.
Gel lan ya. Biz arkadaşlar düşündük.
Aha.
Mevlüt'e bir ev yapacağız. Değil mi Mevlüt?
Ya benim evim var ya. Hayır, bana ev yapmayacağız.
Niye?
Ya hayır, istemiyorum ben ev ya.
Mevlüt.
Beraber
Oğlum bak, benim canımı sinir etme. Benim canımı sinir etme. Ne dedim ben sana? Oğlum biz birbirimizi trolleyeceğiz bak.
Ya vurup durma Ramazan ya. Şimdi seni tamamen vuracağım vuracağım.
Ha.
Zaten canım az, patateslerinden yiyeceğim.
Allah Allah. Hadi bak üstüne zıplayacağız şimdi. Lan zıplayamadım, çit vardı ya. Evet abi. Hadi gel vur. Vur hadi.
Dur lan, ben de senin şeylerini yerim. Sıkıntı olmaz.
Ha, onlar da olmadı ki.
Nah olmamış patateslere bak, patateslere. Sanki bir pate. Hop hop, ben girmeye çalışıyorum. Hop.
Ağzı. Lan sen kimi kimin evinden kovuyorsun?
Allah.
Sen gel oğlum. Sen kimi kimin evinden kovuyorsun?
Ya vurma bana ya. Bak chest'teki her şeyini alırım bak.
Sen beni. Oğlum lan. Ağzını kır. Eşyalarımı ver. Seni kazmaya döverim lan. Seni kazmaya döverim. Sen lan git, ne oldu lan? Ananı geber.
Bak Ramazan vurup durma bak, seni öldürürüm.
Ağzını vereyim ya.
Bak veren bak, şey etme. Dur bak, vurma.
Gebertim, bir canı kalmış. Lan. Ne oldu?
Abo.
Oh, aldım hepsini de, oh. Oh, şurada da var.
Lan akşam olmuş lan.
Bekle dur. Ben kendi eşyalarımı bir giyivereyim. Heh şöyle.
Lan ben de burada creeper patlatmasam. Allah zombi.
Ha.
Ondan kakaolu elbise alırım.
Lan.
Ya vurma.
Ha, deri elbise alacak.
Efendim?
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldık. Birisi geldi. Biz okulda çekiyoruz videoyu. Yani okulun bahçesinde. Gel lan.
Lan.
Zombi kapıyor.
Gebertim al zırhları. Bak senin zırhlarını ben girişteki sandığa koyuyorum. Senin eşyalarını girişteki sandığa koyuyorum bak. Eşyalarını gibi bak şu benim.
Kakaolu giyiyorum, kakao giyiyorum. Ha ha ha.
Ha o deri lan deri.
Deri mi?
Ne sandın? Deri lan o. Bak senin gelirse bak. Şu sandığa koydum bak. Şu sandığa bak. Olduğum sandığa koydum bak. Şuradaki sandığa koydum bak.
Çekil oradan. Açalım.
Küçük sandığa koydum. Onun dışında eşyalarım var bak.
Oy çok sağ ol Ramazan arkadaşım.
Bak eşyalarını oraya koydum. O de üstündeki deri zırhları da sandığa koy bak.
Onları ben sonra giyerim fakir. Hani fakir bölümümüz olacak ya.
Ha, arkadaşlar zengin fakir de yapacağız.
O yüzden o lazım olur. Hile yapmadan.
Ha, Mevlüt de zaten evi yapacağız. E yatalım lan bir hadi. Hop.
Yapmayalım. Zombilerle savaşalım.
Uçağa yatış. Dur bekle. Uçağa yatış yapacağım. Hop.
He, yerini ben kaparım senin.
Ha? Ha niye yatamadım?
Hadi ya. Yat ya.
Bekle. Uçağa yatış. Yaptım bu sefer ha. Evet kalktık.
Hadi bismillah sabah oldu. Aman aman.
Dalın.
Oralar patatesler olmuş olar, ben bile nasıl bir oldu.
Gel lan gel gel gel. Ben şöyle bir ava çıktım. O zombi kardeşi gördüm de uzaklaş değil uzaklaş.
Gördüysen nerede hani ben onu öldürdüm.
Ha şu bak. Şu dağa doğru gitti arka o yanıyordu zaten. Zırhlar yanmıyor ya.
Aa, crafting table buldum. Crafting table buldum.
Crafting lan o. Ananın cadı. Cadı kaç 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 kaç. Cadı var cadı zehirler kız kaç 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 kaç.
Ne diyecek?
Cadı var cadı cadı zehirler seni bak cadı var.
Öldürüyorum bile ben onu salak.
Gebertin mi? İksir çıkar çabuk gel.
Uy ya.
İksirler al. Oy bedavadan iksir, ne iksirleri var? Baksana bir.
Patisyon of Halim. Şöyle kırmızı iksir var.
Hı, ne iksiri ki?
Dur arkadaşlara gösterelim, sana atayım ben de.
At. Attın.
Attım önümde bak. Ha.
Aldım. Neymiş Potion Healing.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar Ramazan arkadaşımız büyücüden korktu ama ben cesur olarak da aldım.
Ya oğlum birden aklım çıktı lan cadıyı koyunca daha çok. Neyse buna koyalım bakalım. Bedavadan iksirimiz de var. Şöyle şunu atıverelim. Aa ekmek varmış lan. Ben de evde yemek yok sanıyordum ha.
Bak şöyle büyücü bulacağım. Büyücü yapalım.
Bak büyücü bulacağım ya kaybolursun.
Aha domuz. Ben kaybolan ne olacak? Ben kaybolun ölümümüz.
Yani ne ama.
Arkadaşlar kaybolmayı düşünmüyoruz. Evim çok evimiz.
Aa, creeper gördüm. Sakın gözükme vallahi gelir buraya.
Lan gelsin buradan domuz oluyor. O iki tane dert aldım.
Şu creeper. Barut alacağım barut. Gel gel gel. La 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 la. Anladı patladı.
Patlamadı.
Oo.
Oğlum.
Gel gel creeper gel gel. Bak nereye gidiyor.
Getir lan Creeper'dan geçeceğim. Ya oğlum gel kuzum kuzum. Niye biledim lan?
Aa, canı azaldı.
Al lan al sen oradaki şeyleri al toprakları.
Lan boş ver dursun barut.
Ya oğlum boş ver deme, belki bana ev yaparız.
Oğlum.
Ama salak.
Oğlum topraktan mı ev yapacağım?
Lan fakir bölümümüzde lan salak.
Lan oğlum topraktan ev mi yapılır Allah aşkına?
Yapılır oğlum, ben yaparım, sen karışma her şeye. Baba baba vay. Keşke bir şarkı olsaydı.
Hmm. Şu.
Ya şarkı da yükleyelim ya.
Mevlüt.
Hı.
Gel bakayım bir. Videoyu bitirmeden önce bir savaş yapsak mı?
Ama dur. Ben bir yemek yemem lazım. Vurma.
Tamam gel. Na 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 na.
Baş. La. Dı.
La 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 la.
Videomuzun sonunda arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet. Yes ve son. Oo, sen bu kızıltaşı nereden buldun? Şşt, kızıltaşı nereden buldun?
Sana göstermem oğlum.
Oha oha oha. Ana geberdim ya.
Sen bu kadar eşyayı nereden buldun? Ekmekleri de almış almış.
Sandıkta vardı lan. Sandıkta vardı.
Uy uy.
Eşyalarını getir bak.
Getireyim mi? Al sana eşya, al sana eşya, al al.
<laughs> Oo. Evet arkadaşlar, Game Dünyası'na abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Lan yapma. Yapma. Gebertti arkadaşlar.